2018 yılında Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı statü değişikliği ile sınavla öğrenci alan okullar listesinden çıkarılan ilimiz Yıldırım Beyazıt Anadolu Lisesi'nin tekrar eski statüsüne, yani sınavla öğrenci alan okullar arasına alınmasını istiyoruz.
Edirne İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün Yıldırım Beyazıt Anadolu Lisesi'nin sınavla öğrenci alan okul statüsüne dönmesi için Milli Eğitim Bakanlığı'na sözlü ve resmi yazıyla görüş bildirmesinin ardından Edirne Veli Derneği ve okulda eğitim gören öğrenci velileri bu konuda mücadelesini sürdürüyor. Okul önünde basın açıklaması yapan Edirne Veli-Der Başkanı Mustafa Aytekin, Yıldırım Beyazıt Anadolu Lisesi'nin 40 yıllık bir geçmişiyle Edirne'nin en köklü okullarından biri olduğunu söyleyerek sınavla öğrenci alan okullar arasına alınmasını istediklerini kaydetti.
2018 yılında Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı statü değişikliği ile sınavla öğrenci alan okullar listesinden çıkarılan ilimiz Yıldırım Beyazıt Anadolu Lisesi'nin tekrar eski statüsüne, yani sınavla öğrenci alan okullar arasına alınmasını istiyoruz. Bu okulumuz 40 yıllık bir geçmişiyle Edirne'nin en köklü okuludur. Kendisine özgü kültürü ile Edirne ve çevresinde binlerce öğrenci yetiştiren, yurdumuzun dört bir yanında çeşitli görevler yapan değerlere sahiptir. Sadece ilimizin değil, ülkemizin de sayılı okullarından olan Yıldırım Beyazıt Anadolu Lisesi'nin eski günlerindeki başarıya ulaşması için bu değişikliğin yapılmasını öğrenciler, öğretmenler, veliler, buradan yetişen mezunlar başta olmak üzere tüm Edirne halkının ortak isteğidir. Geçen yılda bu konuda çalışmalarımız oldu. Yetkililerle görüştük. İmza kampanyası yaptık. İmzalarımızı Milli Eğitim Bakanlığı'na gönderdik. Fakat herhangi bir düzenleme yapılmadı. Bu yılda çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yaptığımız görüşmede Edirne İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün okulumuzun eski statüsüne dönmesi için Milli Eğitim Bakanlığı'na sözlü ve resmi yazı ile görüş bildirdiğini öğrendik. Edirne Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından da uygun görülen bu talebimizin Milli Eğitim Bakanlığı'nın dikkate alarak yeni yayınlanacak liselere giriş kılavuzunda Yıldırım Beyazıt Anadolu Lisesi'nin sınavla öğrenci alan okullar arasına alınmasını istiyoruz.
Yıldırım Beyazıt Anadolu Lisesi Okul Aile Birliği Yönetim Kurulu üyesi Musa Uludağ ve Edirne Anadolu Lisesi Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Kaan Özel de okulun eski statüsüne gelmesini talep ettiklerini söylediler.
İsmim Musa Uludağ. Yıldırım Anadolu Lisesi Okul Aile Birliği Başkan Yardımcısıyım. Okulumuzun tekrar sınavla alınan okul statüsüne alınmasını istiyoruz ve öğrencilerimizi bu dileğini herkese duyurmak istiyoruz.
Biz de diğer derneklerimiz gibi ve sendikalarımız gibi yine bizim okulumuzun daha önceki eski statüsüne kavuşmasını ve sınavla öğrenci alan bir okul olmasını talep ediyoruz Milli Eğitimimizden.